Bir çay sohbeti. Keyifli bir çay sohbeti ne anlama geliyor? Liderlerin meydanlardaki o vücut dili ne anlama geliyor? Hemen Profesör Doktor Sezai Türk'le konuşacağız. Sezai Hocam, aslında o kadar önemli ki insanların beden dili, özellikle siyasilerin beden dili. Yani mesela benim kullanmadan edemeyeceğim şeyler var yayın yaparken, kendimi kağıtsız hissedemiyorum. Evet. Elimde kalemin mutlaka olması lazım. Ama tabii biz seyirciye bir mesaj veriyoruz. Ama burada liderler sahada herkesi etkiliyor ve bunun sonucunda referandum var, halk oylaması var, seçimler var. Nedir efendim kriter?
Öncelikle beden dilini bir tanımlayalım. Yanlış anlaşılmaya sebebiyet vermemek açısından. Beden dili bedenin bir durum karşısında göstermiş olduğu...
Fotoğraflarımızı da ben yönetmen arkadaştan rica ediyorum.
Tabii.
İlk Cumhurbaşkanımızla başlayacağız.
Evet.
Cumhurbaşkanının fotoğrafını rica edelim.
Evet. Beden dili dediğimiz şey bedenin bir durum karşısında göstermiş olduğu mesajsal sunum.
Hı hı.
Şimdi beden dilinde neye dikkat ediyoruz? Bunları anlatacağız. Beden dili açısından baktığımızda öncelikle beden dilinin aktarımında kültür çok önemli. Kişinin yaşanmışlıkları çok önemli. Karakteri çok önemli.
Hı hı.
Kullanmış olduğu giysiler çok önemli.
Hı hı.
Bunun yanında kullanmış olduğu parfüme kadar, jest mimiklere kadar çok önemli. Bunlarla birlikte karşıdaki hedef kitlenize olumlu mesaj veriyorsunuz. Etkili iletişim sağlamış oluyorsunuz. Ve karşınızdaki insanlara olumlu imaj verdiğiniz için etkileme şansına da sahipsiniz. Aristo şöyle der, der ki karşıdaki insanları etkileyebilmek adına etos, patos, logos dediğimiz bir üçleme vardır. Birinci özellik fiziksel. Yani eğer karşınızdaki insanı etkilemek istiyorsanız öncelikle fiziksel özelliklerinizi çok iyi kurgulamanız gerekiyor. Daha sonra patos dediğimiz duygusal içerikleri çok iyi işlemeniz lazım. Karşıdaki insanlar sizi duygularıyla bütünleşerek, karşınızdaki insanla duygularınızla aynı şeyi ifade ederek bütünleşmenizi sağlayacak bir ortam yaratmanız lazım. Son olarak da logos diyoruz. Bu da mantıksal bir durum. Yine beden diliyle ilgili söylemem gerekli olan birkaç şey daha var. Beden dilinde bizim siyasilerin de çok fazla kullandığı örneğin amblem var. Amblem dediğimiz şey nedir? Sözcük ya da kelimeleri bir beden hareketiyle karşı tarafa aktarabiliyorsunuz. Örneğin kalbinize koyuyorsunuz, başınıza koyuyorsunuz.
Doğru. Doğru.
Bu karşı hedef kitle tarafından hemen onunla ilgili ne anlatılmak isteniyorsa anlaşılıyor. Aynı zamanda tanımlayıcılar var.
Ve kabul ediliyor tabii, o şekilde kabul ediliyor.
Efendim tabii. Evet, tanımlayıcılar var. Tanımlayıcılar konuşurken siz bir şeyi ifade ederken altını çiziyorsunuz, pekiştiriyorsunuz.
Hı hı.
Böylelikle karşıdaki insan ne demek istediğinizi çok daha iyi anlıyor ve canlı olarak anlıyor. Bir başka yöntem de açıklayıcılar. Açıklayıcılar ve duygusal bağlam açısından baktığınızda jest ve mimiklerinizde karşıdaki insanlara duygularınızı anlatıyorsunuz. Bu yüzden beden dili çok önemli.
Evet.
Sezai Hoca, şimdi başlayalım. Beden dili dedik, renk dedik, kıyafet dedik ve siz tabii bu işin profesörü olduğunuz için sonuç olarak siz net bir şekilde anlattınız.
Evet.
Ama şimdi biz halkın anlayacağı şekilde dönelim buraya ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la başlayalım. Kitleleri sürükleyen bir isim.
Evet.
Nasıl sürüklüyor? Hangi davranışları? Az önce çay muhabbetine de geldik.
Evet.
Çay muhabbetine devam edeceğiz ama önce bir genel değerlendirme alalım. Resimleri de bu arada değiştirecek arkadaşlarımız zaten.
Evet. Şimdi özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın bir özelliği var. Konuşmalarda bir konuşmaya çıktığında hitabeti çok iyi olduğunu herkesin kabul ettiği bir durum. Ama ondan daha ziyade daha önemli bir şey var. Etkileşimli bir konuşma yapıyor. Yani konuşma yaparken hedef kitlesiyle adeta konuşuyor. Yani sadece kendisi anlatmıyor, konuşma yapıyor. Bunun yanında dikkat ettiğimiz bir unsur da ellerini asla saklamıyor.
Hı hı.
Ellerini saklamamasının bir sebebi var. Bu şu anlama geliyor karşı tarafa hedef kitle açısından. Sizden gizlediğim hiçbir şey yok benim.
Açığım.
Evet, açığım. Gizlediğim bir şey yok. Zaten özgüveni çok yüksek. Beden dilinde hem Türkiye kültürü açısından hem de diplomasi açısından son derece özgüvenli gösteren beden hareketlerine sahip. Aynı zamanda amblemleri çok kullanıyor. Yani biraz önce söylemiştik ya, kalbinize koymak, kafanıza koymak.
Evet.
Bunlar neyi sağlıyor? Karşıdakine diyorsunuz ki duygusal anlamda da bir bütünlük sağlayarak evet, evet, evet.
Evet, şu anda gördüğümüz gibi.
Burada da karşıdaki insana gönlümdesiniz diyorsunuz. Sizi çok seviyorum diyorsunuz ve karşınızdaki insanın hani sizin bir şey söylemenize gerek yok. Bunu anlıyor ve bunu içinde hissediyor.
Hı hı.
Bir özelliği daha var. Sayın Cumhurbaşkanı toplumun bir parçası gibi hareket ediyor. Yani biz şimdi evimize gidiyoruz. Evimize misafir çağırdığımızda ne yapıyoruz? Tedirgin oluyoruz değil mi?
Hı hı.
Acaba evim düzgün mü, kötü mü, ne derler filan. Ama nedense en özel yerimiz, mahrem yerimiz olan evlerimize sürekli olarak Cumhurbaşkanı'nı davet edebiliyoruz. Yani Cumhurbaşkanımız da katılıyor.
Çünkü terliğini çıkartıp o da giriyor içeriye, çayı içiyor.
Evet, evet, evet. Yani hiçbir sıkıntı yaşamadan evimizin bir ferdiymiş gibi kabul edebiliyoruz. Müsaade ederseniz bu konuyla ilgili bir küçük anekdot da var.
Çayla ilgili mi?
Evet, çayla ilgili.
<laughs>
Aslında çayla ilgili de değil. Birkaç sene önce yani Sayın Cumhurbaşkanı Başbakan iken farklı görüşten bir arkadaşın eşi konvoy evinin önünden geçerken el sallamış. Demiş ki Sayın Başbakanım falan diye bağırmış. Başbakan, Sayın Başbakan durmuş. Buyur demiş. Demiş ki eğer müsaadeniz varsa, zamanınız varsa bir kahve içelim demiş.
Hı.
Evime buyurun, kahve içelim demiş. Başbakan da demiş ki bugün Ramazan. Ramazan'da bugün uygun düşmez. Ama söz veriyorum sahurda geleceğim. Sonra eşine söylemiş, başbakanla görüştüm, evimize gelecek. Olur mu öyle şey demiş. Yani gelir mi başbakan eve? Fakat birkaç gün sonra Saat 12-1 civarında kapılarının zilleri çalmış. Sonra küçük çocukları kapıyı açtığında bir çığlık. Başbakan geldi baba diye bağırmış. Tabii son derece ev ortamında giyilmesi gerekli olan işte eşofmanlarıyla beraber içeri kaçtım diyor. Üstümü <laughs> giyindim ve beraber sahur yaptık. Ama dışarıdan birisi olarak değil, evimizin bir ferdi olarak. Ve daha sonraki aşamada şunu söyledi.
İftarlarında da zaten Cumhurbaşkanı'nın onun görüntülerini de hazırlamıştık zaten.
Evet, evet, evet. Evet, evet. Yani Cumhurbaşkanı öyle bir özelliğe sahip ki insanlar kendi evlerini açabilecek sıcaklığı buluyor kendisinde. Yani dışarıdan gelen bir misafir gibi kabul etmiyor Cumhurbaşkanlığı. Beden hareketleri, giyim tarzı, örneğin cumartesi pazar kravat takmıyor. Ve böylelikle oradaki özgüvenini, rahatlığını, toplumla bütünleşmesini bu şekilde sağlayabiliyor. Kullandığı renkler açısından bakıyorsunuz, siyah, lacivert, yeşil, mavi, mavi gömlek olarak çok fazla ve ceket olarak çok kullanıyor.
Mavi, insanlara sıcak gelen renkler.
Bütünleştirici, birleştirici bir özelliğe sahip. Yani renklerin dili var ve bu renklerin dili karşı tarafta hedef kitlede yer buluyor. Evet.
Şimdi siz hitabet gücü dediniz ama burada hemen Cumhurbaşkanı'nın bölümünü bitirmeden önce bir şey sormak istiyorum. Hitabet gücü çok fazla sözcük kullanmadan yatmıyor değil mi?
Hayır.
Yani doğru cümleler, doğru kelimeler ve vatandaşın anlayacağı dil mi insanları etkileyen?
Kesinlikle. Şimdi beden dili açısından düşünüyoruz. Hani biraz önce dedik ki tanımlayıcılar, amblemler falan dedik. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir özelliği var. Çok az kelimelerle cümleler kuruyor ve halkın en alt tabandaki insanların anlayabileceği bir dili kullanıyor.
Gazetecilerin deyimiyle manşete çekiyor. Biz de o manşetleri hep hatırlıyoruz gibi.
Evet, evet, evet. Yani biz şöyle deriz, iletişimde iki şeye çok dikkat ederiz. Birincisi deriz ki konuşma yaparken karşı tarafa güven vermeniz lazım.
Hı hı.
Güven verecek bir beden dili var. Bunun yanında karşı taraftaki insanların da her söylediğinizi anlayabilmesi için uygun bir dil yapısını kullanmanız lazım. Son derece sade, basit ama çok etkili. Aynı zamanda kültürün bir parçası olan atasözleriyle filan da birleştirerek ve gittiği bölgedeki o yörenin oraya ait şivesini, bazen şivesini tamamen değil, bazen şivesini, bazen oranın öyküsünü anlatarak halkın içinde yer almış oluyor.
Şivesi. Hı hı.
Böyle bir durum söz konusu.
Cumhurbaşkanından geçelim Başbakan'a.
Lütfen.
Binali Yıldırım da esprili, yani en kritik siyasi olayı bile anlatırken öyle bir farklı cümle kullanıyor ya da öyle bir espri yapıyor ki halkı daha sıcak geliyor.
Evet, evet.
Ama tabii sizin bu konudaki yorumlarınız çok önemli olacaktır.
Kesinlikle. Evet.
Ne diyorsunuz Başbakan için?
Sayın Başbakan Bir defa yani yüzüne baktığınızda diyorsunuz ki çok babacan, sevimli bir insan. Hani kızamayacağınız insanlar olur ya, yüzüne bakarsınız kızamazsınız.
Hı hı.
Başbakanın beden dili insanlara bu sıcaklığı veriyor. Başbakanın aynı zamanda evet,
Şu anda zaten görüntüler yansımaya başladı.
evet,
Fotoğraf kareleri de var. Arkadaşlarımız sırayla verecekler hepsini.
evet. Şimdi başbakan kendisini bile hem eleştirebilen hem espri yapabilen bir insan. Kendisiyle ilgili bir durumu rahatlıkla halkla paylaşabilen bir insan.
Hı hı.
Aynı zamanda Binali Yıldırım biraz önce söylediğimiz hani teknik anlamda kullandığımız altını çizmeleri çok kullanıyor ve amblemleri çok kullanıyor.
Ve el işareti yine.
Evet, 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 evet. Son derece kendine güvenen de bir insan ve entelektüel yapısını biz anlamasak da kelimelerin içerisinde saklayarak söyleyen bir insan.
Hı hı.
Yani biraz önce siz de söylediniz. Sayın Başbakan sanki sıradan bir şeymiş, bir şey söylüyormuş gibi anlatıyor ama altındaki kelimenin önemi çok yüksek, çok büyük. Yani böyle bir özelliğe sahip, son derece ılımlı, son derece sempatik bir insan ve karşıdaki insanı asla irite etmiyor. Konuşmalarına dikkat ederseniz sakin bir konuşma türü var. Bakın burada altını çiziyor kelimelerin 1, 2, 3 diye, işte şu şu maddeler diye mutlaka konuştuğu şeyle pekiştirme yapıyor.
Evet. Evet. Hı hı. Fotoğraflar devam etsin.
Evet.
Üzerine konuşmaya devam ediyoruz.
Tabii lütfen.
Sizin az önce söylediğiniz gibi Cumhurbaşkanı'nda da sözcüklerin, kelimelerin daha anlaşılır biçimde, daha net olduğunu ifade ettiğini söylemiştik.
Evet. Evet, evet. Son derece net konuşuyor, basit konuşuyor.
Aslında fotoğraflar anlatıyor.
Evet.
Ben yönetmen arkadaşımın diğer fotoğrafa geçmesini istiyorum hemen.
Evet. Evet.
Birçok fotoğraf var Binali Yıldırım'la ilgili ama bakın mesela burada da yine halkın yanında olan bir resim var.
Evet. Evet. Burada da gördüğünüz gibi el hareketleri çok önemli. Sürekli olarak elini tutmaya, yani buluşma eylemi içerisinde.
Hı hı.
Kılık kıyafet de yani kravat takımı her zaman giyinmiyor. Toplumun içerisinde bir bireymiş gibi hareket ediyor.
Hı hı.
O yörenin mutlaka aksesuarları, spor kulübü bilmem neyle ilgili bir şey, evet, kullanmayı iyi biliyor.
Cumhurbaşkanı gibi. Hı hı.
Ve yani toplum karşısında baktığınızda, hedef kitlesi açısından baktığınızda irite etmeyen, ılımlı konuşan, son derece kullandığı kelimelerin ne anlama geldiğini de bilen bir insan olarak gözüküyor.
Aslında yönetmen arkadaşımızdan o fotoğrafları rica ettik ama son dönemde açıklamalar da yapılmıştı. El hareketi konusunda, özellikle ülkücü hareket konusunda onu
Evet, evet, evet. Bozkurt işaretinden bahsediyorsunuz.
bozkurt işareti.
Aslında o bozkurt işareti hani tartışıldığı gibi bir anlam ifade etmiyor. Evet, bu resim tartışıldığı gibi bir şey ifade etmiyor. Zaten Devlet Bahçeli de, Sayın Devlet Bahçeli de bununla ilgili olumlu bir mesaj verdi.
Evet.
Şimdi biz Nilgün Hanım konuşurken karşımızdaki insanın bize vermiş olduğu selama göre selam veririz.
Evet.
Örneğin birisi size elini kalbine koyarak selam verirse siz de aynısını yaparsınız. Başına koyarsa evet.
Fotoğraflara devam edelim.
Burada spontane bir durum söz konusu. Karşı taraftan dikkat ederseniz bakışlar da kişilere yönelik olarak belirlenmiş.
Evet. Zaten sloganlar üzerine gerçekleştirilmiş bir şey.
Evet, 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 evet. Yani bu şey yani düşünüldüğü gibi bir altında başka sebepler aramak değil. O an içerisinde gelişmiş bir durum ama şunu da söyleyebilirsiniz. Bütünleşme, beraber olma anlamları da içerisinde ifade edilebilir.
Başbakanın o sıcaklığıyla yine şey dedik, hani alt sözcük kullanma yine burada da geçerli.
Evet. Evet, evet, aynen, aynen.
Geçelim Kılıçdaroğlu'na, CHP lideri Genel Başkanı'na geçelim.
Evet.
Kılıçdaroğlu'nun beden dili nasıl? Nasıl etkiliyor ya da nasıl etkilemesi gerekiyor? Bir de onu yorumlayabilir miyiz?
Evet. Kılıçdaroğlu ilk medya çıkmaya başladığında, genel müdürlük sonrasındaki ilk medya çıkmaya başladığında jest ve mimiklerini çok göstermeyen bir yapıya sahipti. Ama bunu şu anda çok iyi göstermeye başladı.
Bürokrasi geleneğinden herhalde.
Evet, evet, evet. Zaten biraz önce dedim ya, yetiştirilme şartları, biyolojik bünye, kültür bunları etkiliyor. Kılıçdaroğlu hatırlarsanız evet, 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 amblem yaptı.
Şimdi bakın el işareti burada da var.
Sizi seviyorum mesajı veriyor. Kılıçdaroğlu'nun bir özelliği var. Kılıçdaroğlu aslında birkaç sene içerisinde tabii siyasetin vermiş olduğu o sıkıntılardan dolayı ses düzeyini falan yükseltti.
Hı hı.
Ama genel anlamda sakinliğiyle tanınan bir insan.
Hı hı.
Yani kolay kolay kızmayan, siz konu ne söylerseniz söyleyin asla evet, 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 evet.
<laughs> Ama siz kızmayan dediniz bu arada.
Ama altını çizdim. Dedim ki siyasetin evet, evet, siyasetle birlikte tabii etkileri haliyle kendisine göstermeye başlıyor.
Siyasetin gündemi. Hı hı.
Burada işte onu demek için bunu göstermek şart herhalde. Son derece sinirli, kaygılı, aynı zamanda
Hatta o grup toplantısında bir masaya vurmuştu galiba.
evet, evet. Burada da işte pekiştirme dediğimiz şeyi yapıyor.
Hı hı.
Yani o sinirli ve gergin halini daha da pekiştirip masaya vurmak ya da elini sıkı bir şekilde tutmak bunu gösteriyor.
Hı hı.
Zaman zaman parmağını yukarı kaldır. Evet, burada aynen <laughs> tesadüf etti. Parmağını yüksek kaldırma, yani parmağını kaldırma işlemi ben buranın otoritesiyim demek.
Hmm.
Otorite benim, başka kimse <laughs> bunu düşünmesin demek. Aynı zamanda bir şey daha var, çok kullandığı için söylüyorum.
Parmağını bazen işaret olarak da gösteriyor. İşaret parmağıyla başkalarını da gösterme durumu söz konusu oluyor. Bu bir tehdittir. Tavsiye dediniz ya, çok fazla kullanmaması gerekir diye düşünüyorum. Kullandığı renkler açısından gerçi kırmızıyı kullanmış ama genelde gri takımlar çok fazla kullanıyor. Gri takımın, gri'nin bir özelliği var. Alçak gönüllülüğü ifade eder ama bunun yanında yaş itibarıyla ileri yaşı, yorgunluğu da ifade eder. Mutlaka aksesuarlarında, takılarında, işte kravat ve benzeri şeylerde kendisini ateşleyecek bir şeyler lazım. Bugün sizin giyindiğiniz gibi kırmızı renk özellikle değerlendirilmesi gerekir diye düşünüyorum.
Geçelim Devlet Bahçeli'ye, MHP lideri.
Evet, evet, evet. Devlet Bahçeli, ismi Devlet. Şimdi kafamızda Devlet Bahçeli ile ilgili bir resim çizecek olursa, yani bir resim çizersek imaj açısından baktığımızda devletle ilgili bir şeyler geliyor. Son derece devletine bağlı, sağduyulu.
Eski bir fotoğraf karesi.
Evet, çok güzel bir resim. <laughs> Görmek istediğimiz bir resim aslında. Burada Devlet Bahçeli görüyorsunuz, yüz mimikler son derece mutlu, son derece huzurlu.
Hı hı.
Kullandığı renkler de çok önemli. Burada bordo renk gömlek bir enerji vermiş.
Hı hı.
Yüzündeki enerjiyle birlikte son derece olumlu bir imaj çizmiş. Devlet Bahçeli de zaman zaman bakın şu hareketi çok yapıyor.
Hı hı.
Bu iki şey anlamına geliyor. Birincisi, diyorsunuz ki bu hareketinizde ben mücadele insanıyım. Ben sonuna kadar mücadele ederim. Evet, burada da güzel bir resim.
Bir başka fotoğraf karesi.
Ama Devlet Bahçeli'nin bu hareketi sürekli yapmış olduğu mücadeleci kimliği artık konuşmalarına da yansıyor. Son derece o konuşmaları içerisinde gördüğümüz şey, uzun cümleler kullanıyor, içerik özlü bir konuşma yapıyor. Yani beden dili özlüden değil, içerik. Bakın o hareket.
Evet.
Evet, burada ben mücadeleci bir insanım diyor. Ama şunu da söylememiz lazım. Beden diliyle çelişmiyor.
Hı hı.
Yani kafamızda yatan Devlet Bahçeli resmiyle asla çelişik bir durum yok. Cumartesi pazar dahi resmi kıyafetiyle çıkar. Hiçbir zaman yani Devlet Bahçeli'yi şey olarak görmüyoruz. Spor kıyafetlerle falan görmüyoruz. Fakat bir de devletin şefkatli eli var değil mi?
Evet.
İsmi gibi Devlet Bahçeli'nin şefkatli eliyle ilgili zaman zaman medyada yansıyan fotoğraflar var.
Hiç bilemediğimiz o özel hayatına dair.
Evet, evet, evet. Özel. Zaten bu yüzden çok ilgi çekiyor.
Yani işte o arabalarıydı, başka konuları, yüzüğüydü, saat koleksiyonuydu gibi.
Evet, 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 evet. Bunlar devletin şefkatli yönünü gösteren ismi gibi arabaları siz söylediniz.
Dediğiniz gibi zaman zaman işte saati ve benzeri yüzükler de çok önemli. Ve gerçekten halkın çok ilgisini çekiyor bu durum.
Hı hı.
Yani Devlet Bahçeli'nin özel hayatıyla ilgili sunmuş olduğu şeyler gerçekten toplum nazarında ilgi çekiyor. Çünkü çok az görüldüğü için. Devlet Bahçeli konuşmalarının özünde, altında yatan dedim ya, içerik özlü konuşuyor ve konuşurken şunu düşünüyorsunuz.
Hı hı.
Diyorsunuz ki bir kaygım var.
Hı hı.
Bütün konuşmalarında böyle bir şey var. Yani benim bir kaygım var sayın vatandaşlarım diye çıkıyor. O yüzden tabii bütün vücut diline, bütünlük açısından baktığınızda bu yansıyor.
Hı hı.
Evet.
Son bir dakikamız ama Sayın Türk, Sezai Türk, sizi bırakmıyoruz.
Evet.
İki ismi daha kısacık özetlememiz gerekiyor.
Evet.
Trump, önce Trump'la başlayalım.
Oh, evet. Trump.
Amerika'nın yeni başkanı bilinmezler bizim için. Bilinmezler denklemi mi şu an itibariyle de desek doğru.
Evet, bilinmezler denklemi aslında bilinen de bir görüntü.
Evet.
Yani bir <laughs> evet, evet.
Bilinen görüntü ama bilinmez şeylerimiz çok fazla.
Ne yapacağıyla ilgili tahminlerimiz yok.
Aynen öyle.
Böyle bir kaygımız var.
Hı hı.
Ama dikkat ederseniz beden dili, yani içiyle barışık bir insan. Evet, evet.
Evet, yüzüne de yansıyan.
Ne yapıyorsa dışına yansıtıyor bunu. Burada işaret tehdit ediyor. Dikkat ederseniz odaklanmış bir mızrak gibi o karşı tarafa hedeflenmiş durumda.
Hı hı.
Aynı zamanda Trump'ın özellikleri el hareketlerini çok fazla kullanıyor.
Hı hı.
Yani sürekli el hareketleriyle anlatmaya çalışıyor. Normalde Amerikan kültürüne yapı itibariyle uysa da Amerikan kültürü bireyselciliğin özelliğini yansıttığı için normalde biz medyada sıkıntılı gibi görüyoruz. Fakat dikkat ederseniz göğüs kısmına dikkat edin, hep açık.
Hı hı.
Göğüs kısmının açık olması şu an benim hiçbir şeyden korkum yok.
Hı hı.
Ben korkmuyorum. Ellerini dikkat ederseniz yine aynı mesajı veriyor.
Hı hı.
Bütünlük içerisinde gösterilen bir şey ve diyor ki sizden sakladığım bir şey yok. Ne yapacaksam açık açık yapacağım. Göstere göstere.
Açık açıktan hemen istihbaratçı kökenli Putin'e dönelim.
Aa, evet, evet, evet.
Yani açık açıktan oraya dönmekte fayda var.
Evet, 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 evet.
Hemen bir de Putin'e dönelim.
Süremiz az herhalde.
Hı hı.
Putin'le ilgili de şunu söylememiz lazım. Biraz önce dedim ki kültür ve yetiştirilme.
Hı hı.
Malumunuz Putin bu başkanlığa gelinceye kadar hep devlet kademelerinde yer aldı. Burada evet çok az rastlayacağımız bir şey. Çünkü Putin'in beden dili mesajları hep güç üzerinedir.
Hı hı.
Güç üzerine kurgulanır. Spor yapar, işte güreş yapar, uçak kullanır ve benzeri. Burada çok üzgün, elimden bir şey gelmedi mesajı vermiş. Yani yüzündeki mimiklerden bunu anlıyoruz. Alnındaki kırışıklardan bunu anlıyoruz.
Hı hı.
Son derece üzgün bir resmi var. Ama Putin jest ve mimiklerini evet burada o gücü simgeleyen bir resim.
Putin'in en önemli özelliği bir Rus çarı edası yani olmasıyla birlikte asla ama asla jest ve mimiklerini tam olarak anlayamıyorsunuz. Çok az hareket ettiriyor ellerini. Burada son derece nadir bir resim var. NATO ile ilgili bir sıkıntı yaşanmıştı zannediyorum.
Ellerini hareket ettirmemesi şeye bağlanabilir mi?
Onun bir resim.
Mesajını göstermemeye.
Evet, zaten ondan kaynaklı.
Kendini gizlemeye.
Evet, zaten biz beden dilinde diyoruz ki tüm vücutla ilgilidir.
Hı hı.
Yani vücudunuzdaki mesajı verirken yüz, jest, mimikler, eller beyindeki o ne düşünüyorsanız onun aktarımını sağlar ve Putin bunu gizlemeyi başarıyor. Ama son derece kendisine özgüvenli, hiç kimseye önemser bir tavrı yok ve dikkat ederseniz burada bile kaygısı falan yok. Alnındaki kırışıklıklardan kaygı diye düşünebilirsiniz. Hayır, son derece anlat bakalım.
Evet, edasında.
Evet, dinleyelim açısından bir bakış fotoğraflanmış. Son derece kendisine güvenen bir insan. Mesajları güçlülük üzerine kurgulanmış. Ama nadir olarak da el hareketleri ve bedenlerin jest mimiklerle de görebiliyoruz. Fakat genel anlamda anlattığı şey aslında şu şekilde bakıyoruz. Putin gerçekten Rusya'yı temsil ediyor. Yani kafamızdaki resim olarak Trump da gerçekten Amerika'yı temsil ediyor. Agresifliği, hareketliliği, rekabetçiliği bu açıdan değerlendirelim.
Aslında Trump'ın son bir karesini daha koyabilirse arkadaşlar, Trump'ta dediğiniz gibi yani çok bilinmez gibi bundan sonraki stratejiler ya da yapacaklar açısından çok bilinmez gibi gözükse de Trump'ın beden diliyle birçok şeyin ortaya
Evet. Şey görmenizi isterim. Bu değil de bir Meksika lideriyle bir görüşmesi var. Yani eğer o resim varsa onu kullanmak isterim.
hemen yönetmen arkadaşını, evet.
Evet. Evet. Burada dikkat ediyor musunuz? Yani herkes aynı resmi görüyor.
Hı hı.
Fakat dikkat edeceğiniz bir unsur var. Normalde beden dilinde el hareketine dikkat edin.
Evet.
Eli normalde Amerika'nın üstü olması lazım, değil mi?
Hı hı.
Yani güç. Hayır, hiçbir şey umurunda değil. Ama bakışlarına bakın. İzliyor karşı.
Ve hareketi.
Evet. Şu anki görüntüsü, duygusu neyse yansıttığı da o. Evet.
Profesör Sezai Türk, Gazi Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo, Televizyon, Sinema Bölümü öğretim üyesi. Efendim geldiniz. Biz size bunları sorduk çünkü meydanlar hareketli.
Evet.
Herkes vatandaşı etkileme durumunda ve biz de liderlerimizin o tavrını net bir şekilde sizin tarafınızdan, sizin o okumanızla görmek istedik. Niçin seyircilerimiz sorabilir, niçin Putin'i ve Trump'ı da koydunuz diye. Putin ve Trump bizim için çok değerli. Özellikle bu El Bab, Suriye'deki bölüm, Münbiç ve Rakka'yı da düşünürsek onların tavırları da önemli.
Evet.
En azından onların da bir tablosunu görmüş olduk. Efendim aslında bu böyle kalmaz. Bundan sonra okumamız gereken çok şey var.
Seve seve efendim.
Günaydın hafta sonunda sizinle birlikte günaydın demek istiyoruz.
Çok teşekkürler. Sağ olun.